Titremelerle ilgili sizlerle paylaşmak istediğim çok ilginç bir şey var. Oldukça büyüleyici bir şey buldum. Çoğu zaman titremeler Parkinson ile yanlış teşhis edilerek karıştırılır. Oysa titreme yaşamak için illa Parkinson olmanız gerekmiyor. Merkezi tremor olarak adlandırılan bir tür titreme var ki bu, zamanla daha büyük bir soruna dönüşen bir durumdur. Bu, hareket ettiğinizde kötüleşen bir titremedir. Dinlenme titremesi ise siz dinlenirken ortaya çıkar ve titreme devam eder. Bu modelin yazarının bir nörolog olduğunu öğrendim. Yani açıkça titremeler hakkında bir şeyler biliyorlardı. Bunu inceledim ve büyüleyici bir şey buldum. Ve bunu sizinle paylaşacağım. Eğer yüksek dozda B iki vitamini ve yüksek dozda koenzim Q on alırsanız, görünüşe göre bu semptomu büyük ölçüde iyileştirebilirsiniz. Ancak bu belgede bunun nasıl yardımcı olacağının mekanizmasını bulamadım. Bu bilgiler bu alandaki araştırmamın sadece başlangıcıydı. Ve bu konuda derinlemesine bir araştırma yaptım. Daha da ilginç bir şey buldum. Bu iki besinin neden işe yarayacağını açıklayan mekanizmayı buldum ve olumlu bir etki yaratmak için ne kadar almanız gerektiğini de tespit ettim. Mitokondriyal hastalıklar ile yüksek bir korelasyon var. Mitokondri, vücudun enerji kaynağıdır ve hareket bozukluklarıyla ilişkilidir. Sinir sistemi muazzam miktarda enerji gerektirir. Bu enerjinin sağlanması da çok sağlıklı bir mitokondri gerektirir. Bir kişinin nörodejeneratif hastalıkları veya patolojileri olduğunda ya da bununla ilgili herhangi bir şey oluştuğunda genellikle mitokondriyal bir disfonksiyonu olacaktır. Ve soru şu ki, B iki vitamini ve koenzim Q onun mitokondri ile ne ilgisi var? Aslında çok ilgisi var. Mitokondri, yiyeceği enerjiye yani A T P'ye dönüştürmekle ilgilidir. A T P bir pil gibidir. Yiyeceği enerjiye dönüştürme sürecinde yiyecekten enerji çıkaran bir montaj hattında taşıyıcı gibi bir bileşik vardır. Elektronları çıkarır ve bu montaj hattı boyunca elektronları taşımaya yardımcı olur. Bu nedenle hem koenzim Q on hem de B iki elektronların taşıyıcısı için esastır. Bu taşıyıcının adı F A D'dir. F A D ile ilgili ilginç olan şey, F A D hakkında çok fazla araştırma yapılmamış olmasıdır. Ancak birçok insan N A D hakkında çok fazla araştırma yapmıştır. Bunu takviye olarak bile alabilirsiniz. Ve bu, mitokondrilerin daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Yaşlanma karşıtı olarak iyidir, mitokondrilerin düzeltilmesi için iyidir, size enerji vermesi açısından ve birçok şey için de iyidir. Ve insanlar sürekli olarak N A D alıyor ve bunun öncüsü B üç vitaminidir. Ancak bu F A D, B iki vitaminine ihtiyaç duyar. B iki vitamininin mitokondrilerin daha iyi çalışmasına yardımcı olmanın dışında gerçekten ne yaptığına daha derinlemesine bakarsanız, bu yağ asitlerini ve sinir sistemi etrafındaki miyelin kılıfı adı verilen zarı desteklemekle tamamen ilgilidir.
İnsanlar ciddi şekilde B iki vitamini eksikliği yaşadıklarında her türlü nörodejenerasyon sorunları yaşarlar. Nöropatiler yaşarlar, sinir sisteminde şişmeler meydana gelir ve hatta sinir sistemi etrafındaki miyelin kılıfını kaybetmeye başlarlar. Başka bir durum daha var, bu da M S hastalığı olarak adlandırılır. M S şikayeti olan kişiler abartılı refleksler ve ayrıca demans yaşayabilirler. Şimdi B iki vitamini eksikliğini ve nelere yol açtığını biliyor musunuz bilmiyorum. Çoğu zaman insanlar B iki vitamini almayı migren baş ağrıları ve benzeri şeylerle ilişkilendirebilir. Ancak nörolojik herhangi bir şey B iki vitamini almak için başka bir neden olabilir. B iki vitamini mitokondriyi korumaya yardımcı olan bir öncüdür. Bu yüzden B iki vitamini titremeleri düzeltmeye yardımcı olmak için gereklidir. Peki ya koenzim Q on? Koenzim Q on da aynı şeyi yapar. Ayrıca elektronların taşınmasına yardımcı olur, bir enerji deposu oluşturmanıza ve mitokondride daha fazla enerji üretmenize yardımcı olur. Ancak biri kolesterolü bloke eden statinler gibi bir şey aldığında koenzim Q on eksikliği yaşayacaktır. Bu yüzden her türlü nörolojik ve kasla ilgili semptomlar yaşayabilir. Bu yüzden biri statin kullanıyorsa koenzim Q on almalıdır. Çünkü almazsa birçok yan etki yaşayacaktır. Ancak ben statinlerin tüm yan etkilerini derinlemesine inceledim. Statinlerin başka ne tür semptomlara neden olduğunu tahmin edin bakalım. Evet, titremeler. Denemenizi istediğim şey budur. Ve bunu denedikten sonra aşağıya yorum yapın ve nasıl sonuçlandığını bana bildirin. Yüksek miktarda B iki vitamini alacaksınız. Günde yaklaşık sekiz yüz miligram almanızı öneririm. Bunu iki doza bölün, dört yüz miligramını sabah ve dört yüz miligramını yatmadan önce alın. Peki ya koenzim Q on? Onun da yüksek miktarda alınmasını öneririm. Günde bin miligram almalısınız, belki beş yüz miligramını sabah ve kalan beş yüz miligramını öğleden sonra alabilirsiniz. Bunu deneyin ve aşağıya yorumlarınızı yazın. Ayrıca başlangıçta sizi eksikliğe yatkın hale getirmiş olabilecek diyeti ele almalısınız. Vücudunuzu tüm doğru besinlerle güçlendirmek için tam olarak ne yemeniz gerektiğini öğrenmek istiyorsanız, bu videoyu buraya ekliyorum, buna bir göz atın.